Arkadaşlar merhaba. Kazanım testi sekiz basamak analiziyle devam ediyoruz. Başlayalım. Birinci soru, iki basamaklı birbirinden farklı beş doğal sayının toplamı dört yüz otuz iki. Bu sayıların en küçüğü en az kaç olabilir diye sorulmuş. O zaman diğer dördünü maksimum seçmeye çalışacağız. En büyük seçmeye çalışalım. İşte doksan dokuz birbirinden farklı olacaklar. Diğerlerini doksan dokuz değil, biraz küçülterek doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı olarak seçelim. beş sayı vardı. dördünü belirledik. Diğer beşinciye artık ne kalırsa. Bunları toplayalım. otuz, elde var üç. Burası da otuz dokuz, üç yüz doksan yaptı. Yani dört yüz otuz ikiden üç yüz doksanı çıkarırsak kırk iki. Bu da beşinciye kalan sayı. En küçüğü en az kırk iki olabilir. İkinci sorudayız. bir, iki, üç, dört, beş rakamlarının her biri birer kez kullanılarak yazılabilecek beş basamaklı A, B, C, D, E doğal sayısında diyor ki A ile B'nin toplamı C ile D'nin toplamına eşit olacak. Buna göre bu eşitliği sağlayan en büyük A, B, C, D, E sayısı en küçük A, B, C, D, E sayısından kaç fazladır? Peki en büyüğü yapmaya çalışalım. Buraya beş vererek başlayalım ve bu ikisinin toplamı bu ikisinin toplamına eşit. Mesela gidip buraya dört verirsen dokuz yapıyorsun. Diğer ikisinden dokuz getiremezsin artık. O yüzden şöyle yapalım. beş, iki yaparsak yedi, dört, üç yaparsak yedi olacak. beş, iki, dört, üç. Buna da bir bıraktım. Bu en büyüğü arkadaşlar. Şimdi en küçüğünü yapmak için de bu sefer bir ile başlayalım. birden sonra hemen yanına iki getiremeyiz. Bu ikisinin toplamı üç ise diğer ikisinin toplamı üç yapamayız. Aynı mantık burada da geçerli. O zaman bir, dört, iki, üç alalım mı? İkisinin toplamı beş yapıyor. bir, dört, iki, üç, beş, beş yaptı. Buraya da beş kaldı. Bu da en küçük olanı. İkisi arasındaki farka bakacağız. Kaç fazladır diye sorulmuş. Çıkaralım. on birden beş çıktı altı. Burada iki kaldı. Tekrar on ikiden üç çıktı dokuz. Burada üç kaldı. üçten iki çıktı bir. on ikiden dört çıktı sekiz. Burada dört kaldı ve otuz sekiz bin yüz doksan altı. Evet, A şıkkında doğru cevap var. Üçüncü sorudayız. A, B, B, A iki basamaklı doğal sayılardır. Peki A B artı B A çözümleyelim. Bu ona. Bir kere uzun uzun yapayım. Bir sonraki sorularda daha kısa çözümler yapacağım. Yani direkt burası on B'dir arkadaşlar deyip zihnimizden toplayacağız. Şu anda açık açık yazdım. Baktığınızda on A, bir A da burada var. on bir A. bir B, on B de burada var. on bir B eşittir yüz kırk üç. on bir parantezine aldığımızda A artı B eşittir yüz kırk üç. Her tarafı on bire bölersek A artı B dediğimiz on üç çıktı. A B sayısının alabileceği en küçük değer soruluyor. O zaman buna bir veremezsin. Toplamları on üç olacak şekilde buraya on iki kalmaz. Olmaz. Bunlar rakam olmak zorunda. O zaman B'yi dokuz seçersen A'ya minimum dört kalır. kırk dokuz da bunun alabileceği en küçük değer olur. dörde bakalım. X, Y, Y, X iki basamaklı doğal sayılardır. İşte burada biraz kısa yolla yapabiliriz. Nasıl?
on x eksi bir x. on x'ten bir x çıkarsa dokuz x kalır. Benzer şekilde bir y'den on y çıkarsa eksi dokuz y kalır, eşittir kırk beş. dokuz parantezini alıp her tarafı da dokuza bölersek x eksi y beş oldu. Toplamını en çok yapmak istiyorsam buna dokuz, farkını beş yapacak şekilde buna da mecburen dört verelim. dokuz ve dört. dokuz artı dörtten en çok on üç yapabiliriz. Beşinci sorudayız. A, B, C, B, C, A ve C, A, B üç basamaklı doğal sayılardır. Peki yine toplanmış yüz A, bir A, on A. Bunları topladığımızda yüz on bir A oldu. B'lere bakın, on B, yüz B, bir B topladığınızda yüz on bir B, benzer şekilde yüz on bir C gelecek iki bin üç yüz otuz bir. Her tarafı yüz on bir parantezine alalım ve sonra da her tarafı yüz on bire bölelim. Şöyle yüz on birler gitti. Burada A artı B artı C eşittir. Böldüğünüzde yirmi bir gelecek arkadaşlar. En büyük yapmaya çalışıyoruz. Rakamları farklı falan dememiş. O zaman buna dokuz, buna dokuz verdik. on sekiz olduk. Geriye yirmi biri sağlaması için C'ye de üç verelim. Yani dokuz yüz doksan üç en büyük sayımız olur. Altıncı soru, rakamları sıfırdan farklı iki basamaklı bir doğal sayı. Rakamlarının sayı değerleri toplamının üç katından yirmi bir fazladır. O zaman A B sayımız olsun. Sayı değerleri toplamı A artı B bunun üç katı artı yirmi bir eşitmiş. Bunu çözümleyelim. on A artı bir B diye. Burada da üçü dağıtalım. üç A artı üç B artı yirmi bir. Bunları karşıya atıyorum. İkisini birden yedi A eksi iki B kalır eşittir yirmi bir. Bunu sağlayacak şekilde ne diyor? Bu sayının bir taneymiş muhtemelen ki bu sayıların demiyor. Bu sayının rakamlarının sayı değerleri çarpımı kaçtır? yirmi biri sağlatacak şekilde değerler vermeye çalışmalıyız. Normalde şu anda buraya üç, buraya sıfır versen yirmi bir eksi sıfırdan direkt yirmi biri sağlıyor ama sıfırdan farklı dediği için bunu veremiyoruz. Demek ki başka bir şey vereceğiz. dört verirsen yirmi sekiz, yirmi sekizden ikinin katı bir şey çıkıp yirmi bir gelmez. dört veremezsin. O zaman beş vererek bakalım. otuz beşten ne çıkartırsam yirmi bir gelir. on dört olacak değil mi? O zaman, o zaman B'ye de yedi verelim, gösterelim. otuz beş eksi on dört tam yirmi biri sağlıyor. A beş, B yedi. Bu sayının rakamlarının sayı değerleri çarpımı beş çarpı yediden otuz beş elde ederiz. Doğru cevap C şıkkı. yediye bakalım. A iki B üç basamaklı, B A iki basamaklı doğal sayılar, bunlar toplanmış beş yüz elli sekiz çıkmış. Peki yüz A, bir A da burada var, yüz bir A. Bu onlar basamağında yani yirmi olacak. bir B, on B de burada var. Bunlar da on bir B yaptı. Eşittir beş yüz elli sekiz. Bunu karşıya atarım. Diğerleri burada kalsın. beş yüz otuz sekiz. Şimdi bu tarz durumlarda beş yüze yaklaşman lazım. Yani A'ya gidip beş verelim. Burası beş ile yüz biri çarparsam beş yüz beş. Bakın bayağı bir yaklaştık. Peki beş yüz otuz sekiz sağlaması için buranın ne olması gerekiyor? otuz üç. otuz üç daha eklersek tam beş yüz otuz sekiz yapıyor. O zaman B'ye de üç vermeliyiz ki otuz üçü sağlasın.
A'ya beş, B'ye üç verdik. beş çarpı üçten on beş olur deriz. sekiz. A, B, B, C iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A, B, C gösterimi bu şekilde kutunun içerisine yazarsam diyor. A, B soldaki ikisi iki basamaklı, sağdaki ikisi iki basamaklı olacak şekilde toplarsın diyor. Yapalım. Yani burası beş M iki basamaklı sayısı artı M sekiz iki basamaklı sayısı eşittir. kırk sekiz artı sekiz M iki basamaklı sayısı oldu. Çözümleyelim buradan sonra. Burası elli artı bir M artı on M. on M olduğu için burayı on bir M yazalım mı direkt? Yazalım arkadaşlar. Artık kendinizi bu noktada hızlandırdıysanız siz de böyle yapabilirsiniz. kırk sekiz aynen kırk sekiz diye yazdım. Artı burası onlar basamağı seksen artı bir M. Düzenlemeye başlayalım. on bir M artı elli sekiz eşittir yüz yirmi sekiz artı M. Bu karşıya, bu da bu tarafa gitsin. on M kaldı sol tarafta. Sağ tarafta da yanılmıyorsam yetmiş kaldı. M o zaman buradan yedi olur. Evet, doğru cevap D şıkkı. dokuza bakalım. X ve Y sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere aşağıdaki cep telefonunun şarjı yüzde X Y'dir. X Y ve Y X iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere telefon bir süre kullanıldıktan sonra ekrandaki X Y sayısı Y X kadar azalmıştır. X Y idi, Y X kadar azaldı. Ekranda kalan şarj yüzde yirmi yedi oldu. Eşitmiş yirmi yediye. on x'ten bir x çıktı, dokuz x kaldı. bir y'den dokuz, on y çıktı, eksi dokuz y kaldı, eşittir yirmi yedi. Her tarafı dokuza bölersek x eksi y buradan üç çıktı. Diyor ki ilk durumda ekranda görünen şarj yüzdesi en çok kaçtır? Maksimum buna dokuz, buna da altı verirsem dokuz eksi altıdan üçü sağlar. O zaman bu dokuz, bu altı maksimum doksan altı olabilir. onuncu sorudayız. üç basamaklı bir doğal sayıya bu sayının rakamlarının toplamı eklendiğinde, peki A B C sayısı olsun. Bu A B C üç basamaklı sayısına rakamlarının toplamı eklendiğinde yedi yüz altmış dört oluyormuş. Buna göre aynı üç basamaklı sayıdan bu sayının rakamlarının toplamı çıkarıldığında, yani A B C'den çıkaracağız. Rakamlarının toplamını elde edilen sayı kaçtır diye soruluyor. Bir bakalım arkadaşlar. yüz A, bir A daha yüz bir A, on B, bir B daha on bir B, artı C, C daha da iki C yaptı yedi yüz altmış dört. Söylemiştim, yaklaşmaya çalışmalıyız yedi yüzlü sayılara. Buna yedi verelim. Oldu burası yedi yüz yedi. B'ye altı veremiyorum. altmış altı fazla büyük oluyor. beş verebilirim ama sanki. Yani burası elli beş olduğunda yedi yüz yedi, elli beş daha şu anda ne yaptı? yedi yüz altmış iki oldu. altmış dört olmasına iki lazım. C'de bir vermemiz gerekiyor. Olayı çözdük arkadaşlar. Bu yedi, bu beş, bu da bir. Yani yedi yüz elli bir sayısından yedi artı beş artı biri çıkarmamız gerekiyor. Burası on üç yaptı. yedi yüz elli bir eksi on üç yapalım. Burası sekiz. Burada dört kaldı. üç, yedi yüz otuz sekiz elde edilir. on birinci sorudayız. A, B, C üç basamaklı, D, E iki basamaklı doğal sayılardır. İkisini toplayıp X yaptığını söylemiş. Ali yukarıdaki toplama işlemini yaparken A rakamını iki fazla, D rakamını üç eksik almıştır. Şimdi A rakamı nerede? Yüzler basamağında. Yüzler basamağında iki fazla alırsan sana yansıması artı iki yüz olur. D rakamı nerede? Onlar basamağında. Onlar basamağında üç eksik alırsan on çarpı üçten otuz eksik demişti. Eksi otuz yansıması olur. Diyor ki bak, Ali X sayısını bulması gereken sayıdan kaç fazla bulmuştur? İşte bakın burada yatıyor. Eşittir artı yüz yetmiş çıktığı için artı demek artmıştır. Fazla bulmuştur demek. Eksi çıksaydı eksik bulmuştur olacaktı. Dolayısıyla yüz yetmiş fazla bulmuştur deriz. on ikideyiz. A, B, B, A iki basamaklı doğal sayılardır. A B artı B A sayısı M'ymiş. Yani bunları toplarsak bakın ne oluyor? on bir A artı on bir B eşittir M. Benzer şekilde on A'dan bir A bu sefer çıkıyor. dokuz A eksi dokuz B eşittir N. M ile N'yi çarpmış. Peki bu ikisini çarparsak dikkat et, bunu on bir parantezinde yaz. on bir parantezinde A artı B çarpı bunu dokuz parantezinde yaz. dokuz parantezinde A eksi B. İkisini bakın çarptım. Eşittir dört yüz doksan beş yazdım. Mesela şu an burada doksan dokuz çarpı A artı B çarpı A eksi B var ya. Bu doksan dokuzu her iki tarafa böldüğümüzde en azından daha sade bir şey elde edeceğiz. Bu tarafta A artı B çarpı A eksi B kalıyor. Karşı tarafta dört yüz doksan beşi doksan dokuza bölünce beş kalıyor. Buradan sonra nasıl bir yorum yaparsınız? beş öyle bir sayı ki beş çarpı birden başka şekilde yazılmaz. O zaman toplanmış olan beştir, çıkarılmış olan birdir diye düşünelim. A artı B eşittir beş. A eksi B eşittir bir. Taraf tarafa toplarsak B'ler gitsin. iki A eşittir altı. A eşittir üç. A üç ise yerine yazdığınızda veya burada fark etmez B'nin de iki çıktığını göreceksiniz. Soru bize A çarpı B'yi sormuş. Çarpınca da altı elde ederiz. on üçüncü sorudayız. İki basamaklı doğal sayıların gösterimi için eş bölmelere ayrılmış halkalar aşağıdaki gibi kullanılmıştır. Bu halkalardaki kırmızı ve mavi renkli bölme sayıları sırasıyla gösterimi yapılan sayının onlar ve birler. Sırasıyla dediği önce kırmızıyı söylediği için kırmızı onlar, mavi birler basamağı olacak. İki tane kırmızı varsa bakın onlar basamağı iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mavi var. Birler basamağı da altı oldu. Bakalım dört tane kırmızı görüyorum. Onlar basamağı dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mavi var. Birler basamağı altı. iki, onlar basamağı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, birler basamağı değil. Yani kırk altı eksi yirmi yedi yapmamız istenmiş. Sanırım on dokuz çıkıyor arkadaşlar. Bunu gösteren hangisidir diye sorulmuş. Onlar basamağı bakın bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Birler basamağı dokuz. Evet, on dokuzu sağlayan sadece A şıkkı var deriz. Evet, test sekizi bitirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.